Herkese selamlar. Python eğitim setimizin kırkıncı dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte remove list items'ları göreceğiz. Yani liste öğelerini nasıl kaldırırız, bunu göreceğiz. İlk olarak remove adındaki bir metot var. Hazır metot. Bunu bizim için oluşturmuşlar. Hemen list metotlarından bakalım. Bakın şurada remove. Remove'u kullanarak biz ilk olarak verimizi kaldırmaya başlayalım. Peki, hangi veriyi kaldıracağımızı nasıl söyleyeceğiz ona? Elbette şu şekilde verinin ismini yazarak hangi öğeyi kaldırmak istiyorsak o öğenin ismini yazmamız yeterli olacaktır. Print ile ekrana bir basalım. Strawberry. Çileğimiz yok. Şurada dikkat edin. Her şey var ama çilek yok. Demek gerçekten bir öğeyi kaldırmak için remove adındaki şu metodu kullanabiliriz. Peki belirtilen değere sahip birden fazla item varsa remove hangisini silecek? Mesela strawberry'den iki tane daha olsun. Şimdi hangisini kaldıracak? Şimdi remove hepsini kaldırır diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Remove yine sadece bir adet kaldıracak ve o adette ilk gördüğü strawberry olacak. Bakın orange'dan sonraki strawberry'e dikkat edin. Orange'dan sonra strawberry yok. Ancak şu iki strawberry olduğu gibi yerini koruyor. Yani ilk gördüğü strawberry'yi kaldıracak. Birden fazla eleman varsa remove sadece ilkini kaldırır, gerisine dokunmaz. Peki pop metodu var. Pop metodu da son öğeyi kaldırmak için kullanılabilir. Mesela son öğeyi şöyle kaldırayım ben. Pop diyeyim. Şimdi son öğe şöyle karpuz olsun. Karpuzu kaldırmak istiyorum. Gördüğünüz üzere en son kavun kaldı elimizde. Karpuz gitti. Karpuzu kaldırmış gerçekten. Peki kaldırdığı öğeyi görmek istersem ne yaparım? Onu da bir tane variable'a atarım. Bakın pop geriye ne döndürüyormuş? Bize son sildiği, son kaldırdığı elemanı bize döndürüyormuş. Ya da isterseniz daha anlamlı olsun diye şöyle yapabiliriz. Mesela last item ismini verebilirim bu variable'a. Daha iyi olur. Böylelikle son eleman ismi, son öğe ismi çok daha mantıklı olacaktır. Peki son elemanı alalım. Onu da yazdıralım. Bize son elemanı verecek mi bakalım. Evet, bakın diyor ki watermelon, karpuzu kaldırdım. Son elemanı bir variable'a atıp oradan da gösterdim size. Gerçekten son elemanı kaldırdığını iyice görün diye. Peki pop metodu bir parametre alarak belirtilen indeks numaralı elemanı kaldırabilir mi? Mesela ben şurada bakın indeks numaralarını tekrar hatırlayın. Sıfırdan başlar. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ben üçü kaldır dersem, üç, üçüncü indekse sahip yani pineapple'ı kaldır dersem, üç dersem kaldıracak mı? Buraya üç verirsem pineapple'ı kaldıracak mı? Şuraya dikkat edin. Son olarak bana pineapple'ı döndü. Yani demek pineapple'ı kaldırmış. Şurada da arıyorum. Bakın pineapple yok. Şurada pineapple yok. Kaldırdı. Yani ben buradaki indeks numarasını vererek de o öğeyi kaldırmasını sağlayabilirim pop metoduyla. Şimdi burada list metotlarına ait olmayan bir komutumuz daha var. Bu Python'a ait. Mesela if gibi. Bakın if'i şöyle yazıyor. Şimdi bunun gibi bir komutumuz daha var. Nedir bu? Bu delete komutudur. Mesela ben gelip şuraya Delete'in kısaltması olan del'i yazarım. Bu gördüğünüz Python'ın komutudur. Yani anahtar kelimedir. Şu an bir metot yazmıyoruz. Bu bir Python anahtar sözcüğüdür. Fruit'u şöyle gel dördüncüsünü kaldır diyebilirim. Sil. Dördüncü indeks numaralı hangisiydi? Şuradaki kavun. Burası dört, şurası beş, şurası üç, şurası iki, şurası bir, şurası da sıfırıncı indeks. Güzel. dördü kaldır diyorum. Yani kavunu kaldır. Peki kavunu kaldırdı. Kaldırdığına şahit olun. Kavun yok. Şurada. Kavunu kaldırdı. Del anahtar sözcüğü ile bir öğeyi kaldırabilirken tüm listeyi de silebiliriz. Tüm listeyi sildiğimizde şöyle şahit olun bakın. Direkt delete fruit listeyi sil dedim. Tekrardan listeyi gördüğünüz üzere hata aldık. Diyor ki sen var olmayan bir listeyi çağırıyorsun. Fruit nerede diyor. Fruit silmişsin diyor. Ve böylelikle Python bana darılıyor. Diyor ki sen ne demek istedin diyor. Böyle bir şey bulunamadı. Bakın name fruit is not defined. Tanımlı değil diyor. Sen quit mı demek istedin diyor. Hayır hayır quit demek istemedim. Sen benim yerime ne demek istediğimi düşünme Python'cın diyorum. Güzel. Şimdi clear metodu var. Bu listi boşaltmak için kullanılır. Bakın silmek için değil. Delete ile biz tamamen silerken bakın hata aldık çünkü tamamını sildik. Fakat clear metodu silmeyecektir. Metot olduğunu da şöyle nokta bıraktıktan sonra function şeklinde çağırarak anlıyoruz. Bakın bu bir metot. Metotlar yuvarlak parantez açıp kapamayla kendini gösteriyor. Bunun bir metot olduğunu görüyorsunuz. Peki burada sadece listin içini boşaltıyoruz. Dikkat edin, listemiz hala var ama içerisi boşaltıldı. Yani tüm değerleri temizledik, boşalttık ama listemiz hala var. Fakat del tuşu komple siliyor. Bu listenin hiç var olmadığını düşünüyor Python çünkü silinmiş halde oluyor. Bu da clear metodunun kullanımı. Bu derste başka size ne göstereyim? Count'la indeksi de göstereyim size istiyorsanız. Hemen şöyle görelim. Şimdi index metodu belirtilen değere sahip ilk öğenin indeks numarasını döndürür. Yine şöyle gözlemleyin. Orange'ı alayım. İki tane daha orange'dan yazacağım. Ve hemen geliyorum burada index metodunu çağırıyorum. Ve bunu bir variable'a atalım ki indeks numarasını bize geri döndürecek ya. Şimdi şunun indeks numarasını ver bana demiş oluyorum aslında. Hemen result diyelim. Name burada isteyelim. Mesela orange'ın isteyebiliriz. Bana orange'ın indeks numarasını getir diyebilirim. Şimdi birden fazla varsa bile sadece ilkinin indeks numarasına döndürür. Bunu unutmuyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim. Şurası sıfır, şurası bir. Yani bana bir dönmesini bekliyorum. Çünkü orange'ın indeks numarasını getir dedim. bir olduğunu söyleyecek. Ekrana bir yazacak. Şurası iki, şurası üç, şurası dört, şurası beş, şurası altı, şurası yedi. Bakın iki tane daha orange var. Ancak indeks bana diyor ki ilk bulduğum neyse onun indeks numarasını getirin. Diğerleri beni ilgilendirmez diyor. Az önceki Olay gibi. Biri bana döndürdü. Eğer burada olmasaydı gelip şurayı döndürecektim. Mesela şurayı sil, silelim. Tekrardan tıkladığımda beş geldi. Niye beş geldi? Çünkü sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Yine gördüğü ilk orange'ın indeksini getirdi. Diğerini getirmedi. Diğerini umursamadı. Evet, bu da bizim index metodumuz. Index metodunu şöyle göstereyim size isterseniz. Bir de sayılar üzerinden göstereyim ki bunun üzerinde de çalışabildiğimizi görün. Rastgele burada sayılar yazdım dostlar. Şimdi bu yazdığım sayıları yine şöyle görelim. Result diyelim. Fruit index yerine my numbers index yazayım. Ya da buraya hiç dokunmayayım ve şöyle yapayım. Result iki diyeyim ve şöyle. My numbers neyi getirsin? otuz dört sayısını. Bakın iki kez otuz dördü yazdım. Çünkü sebebi var. Bana hangisinin indeks numarasını ilk olarak getirecek? Şöyle. Şuraya result iki diyeceğim. Şimdi burası sıfır, şurası bir, şurası iki, şurası üç, şurası dört, şurası beşinci indeks. İkinci indeks, yani ilk gördüğü otuzun indeks numarası olan ikiyi bana getirecek. Şuradaki beşinciyi umursamayacak. Az önce tıpkı fruit'taki gibi burada da umursamadan sadece ikiyi, ilkini getiririm diyor bana. Yani birden fazla öğe varsa sadece ilkinin indeks numarasını bana getirecek. Peki count metodu ne? Count metodu da bakın şurada yazdığı gibi bir öğenin liste kaç kez bulunduğunu bize verecek. Peki bir bakalım. Gerçekten kaç kez bulunduğunu merak ediyorum. Mesela count diyorum. Bana kaç tane orange olduğunu söylesin. Veya burada kaç tane otuz dört olduğunu söylesin. Peki o zaman şurada result ve result iki diyelim. İsterseniz şöyle ne olduklarını da belirtelim ki kafamız karışmasın. Şurası orange. Orange kaç kez geçiyor şöyle yazsın. otuz dört sayısı kaç kez geçiyor öyle yazsın. Count ile bunu yapacağız. Hemen şuraya da count diyelim. Count bana orange'ın ve otuz dörtün kaç kez geçtiğini söyleyecek. Bakalım. Orange üç kez geçiyormuş. Sayalım, gerçekten üç kez mi? bir, iki, üç. Gerçekten üç kez. otuz dört kaç kez geçiyormuş? iki kez. Herhangi bir sorun yaşamadık. Peki strawberry deseydim bir kez geçtiğini söyleyecekti. O yüzden strawberry'den bir tane daha yapalım ki iki tane olsun. Şuradaki strawberry'yi şuraya kopyalayayım. Şurada mesela on dokuz sayısı kaç kez geçiyor? Ona bir bakın. on dokuz sayısı iki kere geçiyor dedi. Çünkü şuraya on dokuz demeyi unuttuk. Biz otuz dörtü sayıp şuraya on dokuz dedik. O yüzden hatayı aldık. Neyse, tekrardan düzeltelim. Evet, strawberry iki. Gerçekten iki kez çilek geçiyor. Bir kez on dokuz geçiyor. Demek ki count ile başarılı bir şekilde ben listemde bir elemanın kaç kez geçtiğini bulabilirim. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.